Allahu Teala'nın bir ismi vekildir. Ve siz bütün iddialarınızda, bütün niyetlerinizde, işlerinizde onu gözetirseniz, onu kendinize vekil ederseniz, e, onun yapacağı işi siz sırtınıza aldığınız için eziliyordunuz. Yükten kurtulmuş olursunuz. Allah'ın işini kul kaldırabilir mi? Yükten kurtulmuş oluyorsunuz. Tevekkül etmek lazım ki insan rahat etsin. Tevekkül et, ettim. Biliyorum ki o en güzelini yapar, en hayırlısını yapar. Bu düşünce insanı hakikaten o kadar rahatlatır ki bütün yükü sırtınızdan almış oluyor. Meğerse siz gücünüzün yetmeye, elinizin ulaşamadığı işlerin Allah'ın yapması gereken yükü siz sırtınıza almışsınız. Onun için eziliyordunuz. Tevekkül eder etmez mülkü sahibine tek, teslim ettiniz. Siz rahatladınız. Tevekkül böyle bir rahatlık insana sunar fakat şeytan ve nefisten sakınmak lazım. Çünkü orada yol buluyorlar. Tevekkül tembelliğe yol vermemeli. Siz elinizden gelen her şeyi kul olarak son milimine kadar, son kertesine kadar yaptıktan sonra tevekküle kapı açılır. Açıldıktan sonra da vekiliniz Allah ise artık sizin ne derdiniz olur, neden pervanız olur sizin. Rahatlık burada işte.